Merhaba, elimizdeki kaynaklara özel olarak hazırladığımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Bugün masamızda bize gönderdiğin Dinimiz İslam sitesinden e, Mezhepsizlik Şu'rası başlıklı bir yazı var. Bu metin günümüzün en hararetli tartışmalarından birine, yani din güncellenmeli mi sorusuna oldukça net ve şey, tavizsiz bir cevap veriyor aslında. Konu aslında hepimizin bir yerlerden duyduğu o meşhur soru etrafında şekilleniyor. Yani yapay zeka, uzay yolculuğu, genetik mühendislik derken dünya baş döndürücü bir hızla değişiyor. Bu yeni dünyada dinin de yeni yorumlara, yeni içtihatlara ihtiyacı yok mu? Kaynağın ele aldığı öneri de tam olarak bu. İslam ülkelerinden uzmanlar toplansın, bir konsey kursun ve dinin kurallarını günümüze uyarlasın. Kulağa mantıklı gelebilir, değil mi? Ancak bu metin bu fikre sadece hayır demekle kalmıyor, bu hayırın arkasına bütün bir entelektüel savunma sistemi, adeta aşılmaz bir kale inşa ediyor. İşte bizim bu sohbetteki amacımız da bu kalenin duvarlarının tuğlalarını tek tek incelemek, mantığını ve nasıl inşa edildiğini anlamak. Gelin bu metin ne diyor, ne demeye çalışıyor, beraber kafa yoralım. Metin, yabancı bir yazarın bu reform konseyi önerisini özetleyerek başlıyor. Fikir basit. Teknoloji ilerledi, yeni sorunlar var ama bu sorunlara çözüm üretecek yetkinlikte alim, yani müçtehit kalmadı diyor. O zaman çözüm ne? Farklı ülkelerden uzmanların oluşturacağı bir kurul. Bu kurulun görevi ne peki? Yeni yorumlar yapmak, belki bazı farzları azaltmak, genel olarak dini kolaylaştırmak. Ve en önemlisi insanları dört mezhepten birine bağlı kalmaktan kurtarmak.
İşte kaynak tam bu noktada sert bir frene basıyor ve bir dakika diyor. Bu fikre temelden karşı çıkışını da Osmanlı'nın meşhur medeni kanunu Mecelle'nin bir ilkesiyle temellendiriyor.
Mecelleden.
Evet, ezmanın tagayyürüyle ahkamın tagayyürü inkar olunamaz. Yani zamanın değişmesiyle hükümlerin değişeceği inkar edilemez. Ama hemen arkasından çok kritik bir ayrım yapıyor. Bu kural sadece örf ve adete dayalı hükümler için geçerlidir diyor. Doğrudan Kur'an ayetine veya hadise yani Nas'a dayanan hükümler zaman ne kadar değişirse değişsin asla değişmez. Bu metnin en başa koyduğu kırmızı çizgisi.
Yani daha en başından oyunun kurallarını net bir şekilde çiziyor. Bazı şeyler tartışılabilir ama bazıları asla diyor. Peki bu konsey fikrini tam olarak nasıl çürütüyor?
Çok sistematik bir yolla, yani iki senaryolu bir analizle yapıyor bunu. Diyor ki e, bu konseye toplanacak üyeler ya gerçekten müçtehit seviyesindedir ya da değildir. Başka bir ihtimal yok.
Tamam.
Birinci senaryoyu ele alalım. Diyelim ki bu insanlar İmam-ı Azam gibi, İmam Şafii gibi gerçek birer müçtehit. Kaynağa göre bu durumda bile bir kurulda oy çokluğuyla ortak bir karar alamazlar.
Neden?
Çünkü bir müçtehidin temel özelliği Kendi ulaştığı bilgi ve yorumla, yani kendi içtihadıyla amel etmek zorunda olmasıdır. Başka bir müçtehitin yorumuna uyması caiz değil.
Bu çok ilginç bir paradoks. Yani en yetkin beyinleri bir araya toplasanız bile onların o yetkinliği tam da birbirleriyle aynı fikirde olmamalarını engelliyor.
Kesinlikle. Metin bunu açıklamak için harika bir örnek veriyor. İmam-ı Azam'ın talebeleri olan İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve İmam Züfer de kendi başlarına birer müçtehit idiler.
Evet, onlar da büyük isimler.
Tabii ve pek çok konuda hocaları İmam-ı Azam'dan farklı içtihatlarda bulundular ama hiçbiri çıkıp da hocamızın görüşü geçersizdir, doğrusu budur demedi. Neden? Çünkü bir müçtehidin yorumu diğerinin yorumuyla ortadan kaldırılamaz. Kaynak, müçtehit alimlerin farklı içtihatları ümmetim için bir rahmettir hadisini hatırlatıyor. Yani bu farklılıklar bir zenginlikken bir konsey kurup herkesi tek bir görüşe zorlamak bu rahmeti ortadan kaldırmaya çalışmaktır ve dine aykırıdır diyor.
Anladım. Bu en iyi senaryoydu. Yani kurul üyelerinin gerçekten de o seviyede alimler olduğu varsayımı. Peki ya daha olası olan ikinci senaryo? Yani bu konseydekiler müçtehit değilse?
İşte o zaman argüman çok daha basit ve net bir hal alıyor. Kaynağa göre eğer bu kurul üyeleri müçtehit değilse alacakları kararların, yapacakları yorumların dini açıdan hiçbir değeri, hiçbir geçerliliği yoktur.
Sadece kişisel görüşleri olur.
Aynen. Dolayısıyla kaynak şu sonuca varıyor, her iki durumda da bu şuranın yapacağı iş, dine hizmet etmek değil, dini tahrif etmek, hatta yıkmak olur. Konuyu somutlaştırmak için de retorik bir soru soruyor. Teknolojinin ilerlemesinin bir insanın gusül abdesti almasıyla veya namazını nasıl kılacağıyla ne alakası olabilir ki?
Hı hı.
Bu soruyla aslında ibadetlerin temel formunun zaman ve mekandan bağımsız, değişmez olduğunu vurgulamak istiyor.
Bir saniye, bu çok kilit bir nokta. Çünkü reformu savunanların en güçlü argümanlarından biri tam da burada devreye giriyor. Kaynağın alıntı yaptığı yazar diyor ki, Müslümanların geri kalmasının sebebi tam da bu değişmezlik inadı. Yani ictihad kapısı kapandı denilerek ve sadece dört mezheple yetinilerek İslam düşüncesi donduruldu diyor. Bu yüzyıllardır süren bir tartışma ve bugün sosyal medyada bile sürekli karşınıza çıkan bir eleştiri.
Evet ve kaynağın bu iddiaya verdiği cevap tartışmanın seyrini tamamen değiştiriyor. Şöyle diyor, ictihad kapısını kimse kilitlemedi.
Oo, bu ilginç.
O kapıdan girebilecek ehliyette, yani yeterlilikte alim yetişmediği için kapı kendiliğinden kapandı. Bu çok güçlü bir ifade. Hatta üzerine bir benzetme yapıyor. Kapalı olana kapalı demek, kapatmak değildir. Yani biz bir eylemde bulunmuyoruz, sadece mevcut bir durumu tespit ediyoruz diyor.
Bu argümanı tamamen tersine çevirmek. Yani tarihsel bir başarısızlık değil, o seviyede kimsenin kalmamasının doğal bir sonucu diyor.
Peki geri kalmışlık meselesine ne diyor? Bu iki konu arasında bir bağ kurmuyor mu?
Orada da karşı bir mantık yürütüyor. Diyor ki, eğer Müslümanların geri kalmasının sebebi yeni içtihatlar yapılmaması olsaydı, günümüzde önüne gelenin ehil olsun olmasın herkesin kendi yorumunu yaptığı, kitaplar yazdığı, fetvalar verdiği bu dönemde neden bir altın çağı yaşamıyoruz?
Doğru.
Neden daha fazla kafa karışıklığı ve bölünme görüyoruz? Bu soruyla aslında hastalığın sebebinin önerilen tedavinin ta kendisi olduğunu iddia ediyor. Sorun yeni fikirlerin eksikliği değil, niteliksiz ve temelsiz fikirlerin kaotik fazlalığıdır diyor. Metnin bu noktadan sonra yaptığı şey ise bu reformist fikirlerin köklerini belirli tarihsel figürlere ve olaylara bağlamak, bu fikirlerin masum olmadığını, arkasında bir proje olduğunu ima ediyor.
Kimler var bu projenin arkasında peki kaynağa göre?
Mesela Mason olduğu iddia edilen Cemaleddin Efgani ve onun öğrencisi Muhammed Abduh gibi on dokuzuncu yüzyıl reformistleri, onların mezhepleri birleştirelim, herkes Kur'an'dan kendi anladığıyla amel etsin gibi söylemlerinin aslında dini içeriden bozma amacı taşıdığını öne sürüyor. Hatta konuyu daha da ileri götürüp İngiliz casusu Hempher'ın Vehhabiliği kurdurması gibi olayları da aynı dini tahrif etme projesinin parçaları olarak sunuyor.
Yani reform talebini sadece bir fikir olarak değil, aynı zamanda tarihsel bir komplo olarak da çerçeveliyor.
Aynen öyle.
Bu oldukça sert bir suçlama. Peki kaynağa göre madem yeni müçtehit yetişmiyor, o zaman ne olacak? Yani dünya değişirken eski alimlerin yüzlerce yıl önce yaptığı yorumlar her yeni soruna yetecek mi? Mesela kripto paralar veya yapay zeka gibi gerçekten eşi benzeri görülmemiş konuları nasıl çözeceğiz?
İşte bu noktada kaynak müçtehit ile müceddit arasında çok önemli bir ayrım yapıyor. Diyor ki, Hicri dördüncü asırdan yani yaklaşık onuncu yüzyıldan sonra artık mutlak müçtehide ihtiyaç kalmamıştır.
İhtiyaç kalmamıştır.
Evet, çünkü dinin temel prensipleri ve hükümleri kıyamete kadar ortaya çıkabilecek tüm meseleleri kapsayacak şekilde ilk dönem müçtehitleri tarafından zaten açıklanmış ve bir çerçeveye oturtulmuştur.
Bunu biraz daha açalım. Müçtehitle müceddit arasındaki fark ne tam olarak?
Bunu bir mimari analojisiyle açıklayabiliriz belki. Kaynağın bakış açısına göre İmam-ı Azam gibi mutlak müçtehitler binanın ana projesini çizen mimarlardır. Temeli atmışlar, taşıyıcı kolonları yerleştirmişler, binanın genel yapısını ve kurallarını belirlemişlerdir. Proje tamamlanmış ve mükemmeldir.
Tamam.
Onlardan sonra gelen mücedditler ise her yüzyılda bir gelen usta restoratörler gibidir. Onlar binanın temelini değiştiremez, taşıyıcı duvarları yıkamazlar. Onların görevi bu sağlam yapıya zarar vermeden yeni teknolojileri, mesela yeni bir su tesisatını veya fiber optik kabloları nasıl döşeyeceğini göstermektir.
Anladım.
Yani eldeki ana projeyi ve kuralları kullanarak yeni ortaya çıkan durumlara çözüm bulurlar. Kaynağın tezi şu: bizim yeni bir mimara, yani mutlak müçtehide ihtiyacımız yok. Çünkü proje zaten tamamlandı. Bize gereken bu projeyi çok iyi anlayan ve yeni sorunlara uygulayabilen usta restoratörler, yani mücedditlerdir.
Çok net bir benzetme. Mesele yeni kurallar koymak değil, mevcut kuralları yeni durumlara doğru bir şekilde uygulamak. Konuyu biraz daha özele, ibadetlere getirelim o zaman. Kaynak, dinde, özellikle ibadetlerde yapılacak en ufak bir değişikliğe bile bidat diyerek çok keskin bir şekilde karşı çıkıyor. Bu sıkça duyduğumuz ama belki de tam anlamadığımız bir kelime. Kaynağa göre bidat tam olarak nedir? Mesela benim bugün çatal kaşık kullanmam bir bidat mı?
Bu metnin en hassas olduğu konulardan biri ve çok net bir ayrım yapıyor. Kaynağa göre bidat, Peygamberimiz ve ilk dört halife döneminde dinde olmayıp daha sonradan ortaya çıkarılan ve yapılırken bir sevap kazanma beklentisi olan her türlü inanış, söz veya eylemdir. Dayanak olarak da her kim bizim bu dinimizde olmayan bir şeyi ortaya çıkarırsa o şey reddedilir hadisini gösteriyor. Ama senin sorduğun soruya gelince kaynak burada hayati bir ayrım yapıyor. İbadetteki yenilik ile adetteki, yani günlük hayattaki yenilik aynı şey değildir.
Yani bir ibadet bidatı var, bir de adet bidatı mı var?
Tam olarak öyle demiyor, şöyle ayırıyor. Birincisi, ibadetlere yapılan eklemeler veya çıkarmalar. Bunlar en tehlikeli olanlar ve asıl bidat bunlardır, büyük günahtır diyor. Örneğin namazın rekat sayısını değiştirmek veya oruca yeni bir kural eklemek gibi. Metnin verdiği örnek çok çarpıcı. Başka dinlerin ritüellerini taklit ederek, mesela Hristiyan din adamları gibi ibadet niyetiyle bele zunnar adı verilen bir kuşak bağlamak.
Hmm.
Bu inancın özüne müdahale olduğu için kesinlikle yasak. İkincisi ise adetteki yenilikler. Bunlar yapılırken sevap beklemeyen, tamamen dünyevi fayda ya da kolaylık için yapılan şeylerdir.
Çatal kaşık gibi.
Aynen. Çatal kaşıkla yemek yemek, uçağa binmek, araba kullanmak, bugünkü teknolojik aletleri kullanmak, bunlar bidat değildir ve günah sayılmaz. Çünkü bunları yaparken Allah rızası için sevap kazanıyorum demiyorsun, sadece hayatını kolaylaştırıyorsun.
Bu ayrım günümüzde internette dönen pek çok tartışmaya bir cevap niteliğinde aslında.
Peki ya bidat-ı hasene, yani iyi bidat kavramı? Mesela camilere minare yapılması veya dini ilimler için medreseler kurulması gibi sonradan çıkan ama dine hizmet eden güzel şeyler için bu tabir kullanılır. Kaynak buna nasıl bakıyor?
Metin bu tartışmaya da giriyor ve bunun hassas bir konu olduğunu belirtiyor. Evet, bazı alimlerin okul, kitap, minare gibi sonradan ortaya çıkan faydalı şeylere bidat-ı hasene dediğini kabul ediyor. Ancak hemen ardından büyük alim İmam-ı Rabbani'nin bu yaklaşıma şiddetle karşı çıktığını aktarıyor.
Karşı mı çıkıyor?
Evet, İmam-ı Rabbani'ye göre dine hizmet eden bu güzel yeniliklere bile bidat kelimesini kullanmak tehlikelidir. Çünkü bu kelimenin anlamını sulandırır ve kötü bidatlere kapı aralar. Ona göre bu tür güzel başlangıçlara sünneti hasene, yani iyi bir çığır açmak, güzel bir yol başlatmak denmelidir.
Anladım.
Buradaki temel amaç, bidat kelimesini en ufak olumlu bir anlamda bile kullanmaktan kaçınarak, kavramın zihinlerdeki, dindeki bozulma anlamını net bir şekilde korumasını sağlamak.
Anlıyorum. Yani kaynak, kuralların değişmez olduğunu, ibadetlere eklenecek her şeyin bidat olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Peki bu kuralları çiğnemekte ısrar eden, dinde reformu savunan kişilere ne diyeceğiz? İşte burada metnin dilinin en sertleştiği, en keskinleştiği bölüme geliyoruz. Kaynak bu kişiler için yobaz kelimesini kullanıyor. Ama bunu sadece bir hakaret olarak fırlatmıyor. Adeta bir saha rehberi gibi bu kişileri sınıflandırıyor.
Evet, bu bölüm metnin retorik olarak zirveye ulaştığı yer. Yobaz kelimesini bozuk ve sapık düşüncelerini din bilgisi gibi sunan kişi olarak tanımlıyor ve bunu yaparken bu kişileri adeta ideolojik düşmanları tespit etmek için bir sınıflandırma sistemiyle üç ana kategoriye ayırıyor.
Vay canına.
Bu sadece karşı çıkmak değil, aynı zamanda karşı tarafı etiketleyerek anlaşılmasını ve reddedilmesini kolaylaştıran bir strateji.
Nedir bu üç kategori?
Birincisi cahil yobaz. Bu tip ne din ne de dünya bilgisine sahip olmadığı halde kendini her şeyi bilen bir alim sanan kişidir. Kaynağa göre bu tipin en belirgin özelliği kolayca aldatılabilmesi ve din düşmanları tarafından toplumda fitne çıkarmak için bir piyon olarak kullanılabilmesidir.
Tarihten örnek veriyor mu?
Veriyor, Osmanlı'daki Patrona Halil veya Kabakçı Mustafa isyanların liderleri gibi. Yani iyi niyetli ama cahil ve kolay yönlendirilebilen bir profil çiziyor.
İkinci tip sanırım daha tehlikeli. Kaynak ona din yobazı diyor.
Olabilirler. Ancak bu bilgilerini hakikat için değil, para, makam, şöhret gibi dünyevi çıkarlar için dini tahrif etmekte kullanırlar.
Çok ağır bir iddia.
Öyle.
Kaynak bu kişilere İslam literatüründeki ulema-i su yani kötü alimler veya çok daha ağır bir ifadeyle zındık dendiğini belirtiyor. Verdiği tarihsel örnekler listesi de oldukça uzun. İslam'ın ilk dönemindeki fitnelerin kaynağı sayılan İbn Sabat, Hasan Sabbah ve Habilin kurucusu ve daha yakın tarihten Efgani, Abduh ve Pakistanlı yazar Mevdudi gibi isimler. Hatta İmam-ı Rabbani'den alıntı yaparak bu tür alimlerin bir toplum için en büyük yıkım sebebi olduğunu söylüyor.
Ve üçüncü tip. Bu da günümüz tartışmaları için oldukça tanıdık bir profil. Fen yobazı.
Evet, üçüncü tip fen yobazı. Kaynağın tanımına göre bu, elindeki üniversite diplomasını veya bilimsel ünvanını dine saldırmak için bir silah gibi kullanan kişidir. Bu tip, fen bilgilerini kendi ideolojisi doğrultusunda yorumlar, çarpıtır veya kendi ideolojisini bilimin kesin bir gerçeğiymiş gibi sunarak özellikle gençlerin inancını sarsmaya çalışır.
Yani dindar insanlara gerici, tutucu gibi etiketler yapıştıranlar.
Tam olarak o. Bu etiketlerle psikolojik bir üstünlük kurmaya çalışır diyor metin. Bu kişilerin biz de Müslümanız gibi söylemlerle kendilerini gizleseler de asıl amaçlarının Müslümanlığı yıkmak olduğunu iddia ediyor. Kısacası bir benzetme yaparsak din yobazı kaleyi içeriden çürütmeye çalışırken fen yobazı bilimi bir koçbaşı gibi kullanarak kalenin duvarlarına dışarıdan saldırır diyor.
Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde sana gönderilen bu kaynağın nasıl bir dünya görüşü sunduğu iyice netleşiyor. Dinde reform çağrılarına karşı adeta katman katman bir savunma hattı inşa ediyor. Önce nas, yani temel hükümlerin değişmez olduğunu bir ilke olarak koyuyor. Sonra bu değişimi talep eden reform konseyi fikrini mantıksal olarak imkansız kılıyor. Ardından dinde yapılacak her türlü yeniliğin bidat olduğunu söyleyerek kavramsal bir sınır çiziyor. Ve son olarak bu sınırı aşmaya çalışanları da niyet ve yöntemlerine göre cahil, kötü niyetli din adamı veya bilimi kullanan ideolog olarak sınıflandırıp etiketliyor. Bu, tartışmayı daha başlamadan bitirmeyi amaçlayan çok sistematik bir yaklaşım.
Yenilikler yani adetler ile dinin özünü oluşturan ve değişmez kabul ettiği uygulamalar yani ibadetler arasına çok keskin ve kalın bir çizgi çekiyor. Bu sohbeti bitirirken size şu soruyu bırakmak istiyorum. Sürekli değişen, her gün yeni bir teknolojiyle, yeni bir sosyal normla karşılaştığımız bir dünyada, bir birey veya bir toplum, bu metnin bahsettiği o keskin çizginin tam olarak nereden geçtiğine nasıl karar verir? Örneğin, bir geleneğin ne zaman adet olmaktan çıkıp ibadet gibi algılanmaya başladığını kim nasıl belirler? Ve belki de daha önemli bir soru, bu çizgiyi çizme yetkisi kime aittir?